Merhaba, bu haftaki konumuz ağlayan çocuklar. Ağlama davranışı bebeklerde çok normal bir iletişim şeklidir. Bütün derdini, sıkıntısını, ihtiyaçlarını ağlayarak belli eder. Çünkü henüz neden sonuç ilişkisi kurma, derdini kelimelerle ya da hani işaret ederek ifade etme seçeneği yoktur ve bu yüzden ağlamayı kullanır. Ağlamanın şiddetine göre de neye ihtiyacı olduğunu ya da sıkıntısının ne kadar büyük olduğunu anlayabilirsiniz. Ancak ilerleyen yaşlarda, ilerleyen aylarda daha doğrusu ağlamasının biraz daha azalması beklenir. Çünkü yavaş yavaş artık bir şeyleri işaret ederek, o tarafa doğru yönelerek, onu göstererek ve hani evet hayır <laughs> tarzında sesler çıkararak derdini anlatmaya başlamıştır. Çocuğun ağlama davranışı azalması için illa konuşuyor, hani üç dört yaşlarında olduğu gibi konuşuyor olması gerekmez. Neden sonuç ilişkisi kurmaya başladığı andan itibaren isteklerini, arzularını ağlayarak yaptırmasının bitmesini bekleriz. Çocuğun neden sonuç ilişkisi kurduğu nasıl anlaşılır? Özellikle genelde yürüme zamanlarına denk geliyor bu. Çocuk bir şey eline aldı, kendisi için zararlı olan ya da eline almaması gereken bir şey. Siz de onu geri aldınız hızlı bir şekilde. Bağırdı ya da ağladı. Siz de hemen anında onu geri verdiğinizde orada hemen bir neden sonuç ilişkisini kurar çocuk. Ben ağladığım için bunu geri alabildim. Bu yüzden buna benzer durumlarla karşılaştığında tekrar ağlamayı kullanmaya başlar. Onlar için bir sihirli değnek gibidir adeta. Eğer çocuk neden sonuç ilişkisi kurabiliyorsa, bebeklikten ilk çıktığı anlardan bahsediyorum. Neden sonuç ilişkisi varsa ortada artık e, isteklerini ağlayarak yaptırmasının bitmesi gerekir. Bir çocuk ağladığında o isteğine kavuşuyorsa, istekleri yapılıyorsa, örneğin dışarı çıkıyorsa, alışveriş yapılıyorsa, her şey ağlaması sonucunda gerçekleşiyorsa bu ancak ebeveynlere geçici bir rahatlık sağlar. O günü kurtarmış olursunuz ancak ama ondan sonra ağlaması azalmayacak ve daha da artarak, katlanarak devam edecek. Çünkü her seferinde karşınıza yeni farklı bir durum ortaya çıkacak ve bu yeni durum için de ağlamayı kullanmak isteyecek. Çocuğun belli durumlarda ağlamasına izin vermek vicdansızlıkla karıştırılmamalıdır. Ağlamak onun için sıradan normal bir iletişim şekli. Bu yüzden ağladığında hemen ebeveynler çocuğuma kötülük yapıyorum, ben kötü bir şey yaptığım için ağlıyor, onu üzüyorum diye düşünmek yerine ağlamasının sebebini net bir şekilde görmeli ve ağladığı zaman çocuğun eline ne geçeceğini fark etmelidir.
Çocuk ağladığı zaman gerçekten bir şeyde üzülmüş olabilir, canı yanmış olabilir, morali bozuk olabilir. Bunlar gayet doğal şeyler. Şu cümleleri kullanmaktan kaçınılmalı. Erkek adama yakışır mı? Sen kocaman abi abla oldun. Çok ayıp. Bak teyzeler bakıyor, bak amcalar bakıyor. Seni çok ayıplıyorlar. İşte sen ağlarsan kimse seninle arkadaş olmak istemez gibi cümleleri çok sık kullanmak çocuğun ileride duygularını rahatça ifade edememesine sebep olur. Çünkü ağlamak sadece çocuklar için değildir. Ağlamak aynı zamanda yetişkinlerin de ihtiyacı olan bir şeydir ve yeri geldiğinde, duygular çok yoğun olduğunda, insan strese kapıldığında ağlayabileceğini de bilmeli. Ama küçük yaştan itibaren ketlenirse, önü kesilirse ve bu şekilde yargılanırsa yeterince ağlayamayacağı için kişiler duygularını da ifade edemiyor durumuna gelir. Bunun yerine hani çok ayıp, bu şekilde yapılmaz demek yerine çocuğun ağlamasını durdurmak için, eğer durdurmak istiyorsanız, üzüldün ve ağlaman çok normal. Bunu biliyorum, bunun farkındayım. Ancak istediğin şey senin için iyi değil ya da şu an bunu yapabilecek durumda değiliz, bunu alabilecek durumda değiliz. İstersen ağlamaya devam et demek çok daha yapıcı bir davranıştır. En başta çocuğun ağlamasının, üzülmesinin normal olduğunu belirtiyorsunuz orada. Ama devam edip etmemesi de kendine kalmış oluyor. Çünkü devam ederse de etmezse de o şey yapılmayacak. Hani e, kural koymada bahsetmiştik zaten. İstisnalara çok fazla bağlanmamalı kurallar. Alınmayacak ya da yapılmayacak deniyorsa herhangi bir şart değiştiğinde, çocuk ağlamaya başladığında o kuralın da esnetilmemesi lazım. Son olarak çok önemli bir nokta. Okula hazırlık konusunda. Okul öncesi ya da ilkokul. Hani okul öncesine gitmemişse ilkokul diyoruz. Çocuğun sınıfa daha güzel adapte olabilmesi için, arkadaşlarıyla daha iyi anlaşabilmesi, sınıf kurallarına daha iyi uyum sağlayabilmesi için ağlama davranışının okula başlamadan önce kontrol altına alınmış olması lazım. Her talebini ağlayarak belli eden çocuk sınıf içerisinde uyum sağlamakta çok zorlanacak. Hatta bu iş çok üst durumlarda okuldan nefret etmeye, arkadaşlarını sevmemeye, sınıf kurallarına hiç uymamaya kadar gidebilir. Çocuğu okula ısındırmak istiyorsanız ya da bunun kaygısını yaşamak istemiyorsanız öncelikle çocuğun kurallar karşısında nasıl davrandığına dikkat etmek lazım. Ondan sonra da isteklerini kendi cümleleriyle, kendi yöntemleriyle yapıcı bir şekilde ifade etmesini teşvik etmek gerekiyor. Ancak bundan sonra çocuklar okula hazır hale gelebilir. Ancak bundan sonra eğitime, öğretime, yeni şeyler öğrenmeye açık hale gelebilirler. Bir sonraki hafta son olarak okula uyum konusunu işleyeceğiz. Görüşmek üzere.